Herkese Türkiye'den merhabalar arkadaşlar. Biliyorsunuz ben daha önce Kıbrıs'ta yaşıyordum ama Türkiye'ye geldim. Size daha önce söylemiştim. Sizinle beraber dünya turuna çıkacağımızı söylemiştim. İlk durağımız Türkiye oldu. Bundan sonraki ilerleyen süreçte başka ülkelere de hep birlikte gideceğiz. Şimdi Türkiye'deyim. Buradan video atmaya devam edeceğim. Farklı bir yerdeyiz. Sürekli Kıbrıs'taydık. Bu sefer Türkiye'deyiz ve buradan videolara devam edeceğiz. Bugün yeni bir tarifimiz var. Bu tarif zayıflama için olacak. Bu tarifi deneyebilirsiniz ve çok kısa bir zamanda kilolardan kurtulabilirsiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada benim partnerim olan Brenda Kıbrıs'ta kaldı. Ben şu anda Türkiye'ye geldim. Onunla video çekmeye devam edeceğiz ama ilerleyen zamanlarda. Şu an için ben yalnızım. O zaman isterseniz hemen tarifimize geçelim. Bir bardak ılık su alıyoruz. Şimdi de yarım çay kaşığı tuz ekliyoruz. İyice karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra bir adet limon ekliyoruz. Bir adet limonu bardağın içine sıkıyoruz. Limonu da sıktıktan sonra iyice karıştırıyoruz ve 5 dakika beklettikten sonra içebiliyoruz.
Tarifimiz çok kolay bu şekilde. Evet, tarifimiz hazır durumda. Bu şekilde. Çok kolay bir tarif. Sadece su, ılık su, bir adet limon ve yarım çay kaşığı tuz ekliyoruz ve çok basit bir şekilde tarifi hazırlamış oluyoruz. Bunu hemen deneyelim, test edelim. Tadı da kötü değil. Güzel bir tadı var. Bunu minimum bir hafta boyunca devam ettirmemiz gerekiyor. Yatmadan bir yarım saat önce bu tarifi yapıp içiyoruz. Ondan sonra yatabiliriz. En az bir 7 gün kullanmanız gerekiyor. Ve en kısa zamanda yani kilolardan kurtulmuş olacağız. Bu aynı zamanda bağırsakları da açıyor. Eğer kabızlık sorununuz varsa onu da gidermeye yardımcı oluyor. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.